Habis ur gibi zihniyetini, bu duygularını nasıl kamufle etmişsin sen be? Sen ne sinsi adammışsın be? Çıkıp, çıkıp, çıkıp burada terör örgütlerinin ağzıyla, FETÖ ağzıyla kalkıp buralarda yargı dağıtmaya çalışıyorsun. Bu demin, demin yapılan konuşma, Yeneroğlu'nun konuşması, Deva Partili Yeneroğlu'nun konuşması, bugün Türkiye'nin bu gidişatından rahatsız olan ve dün yaşadığımız büyük felaketlerin, on beş Temmuz gibi büyük acıların yaşanmasından da zırnık en ufak bir üzüntü duymayanların konuşma şeklidir bu. Biz bu konuşma şeklini biliyoruz. Yeneroğlu, duyuyor musun beni? Seni ben biliyorum. Senin ne maksatla konuştuğunu da biliyorum. Yakalasanız Türk milletini bir aciz durumda yiyip bitireceksiniz ayaklarını. Size teslim olanın Allah belasını versin. Sizi ve sizin ağababalarınızı, sizin düşüncelerinizi temsil eden arkanızdaki odakları bu memleketten kazıyana kadar bize tahammül edeceksiniz siz. Tahammül edeceksiniz. Bu milletin canını yakan, bu milleti haksız fiyat artışlarıyla canını yakan kimse, onların arkasındaki bağlantılar araştırılsın dedi Genel Başkanımız. Hiç kimseye hedef almadı. Ama ne zaman FETÖ dedi, bunlar zıpladı. Bunlar hopladı. Çünkü on beş Temmuz hayatlarında Genel Başkanına sorun, sanki Türkiye'de anlatır serüvenini. Ben ekonomi bakanı iken şöyleydim, böyleydim. Türkiye o kadar iyi yönetiliyordu, sanki kendi yönetiyordu. Ama arkasından sanki Türkiye'de hiçbir şey olmadı. on beş Temmuz'u yaşamadık. Bu milletin canına ot tıkamaya çalışanlarla bu millet mücadele etmemiş gibi kalkıp bu memlekette siyaset yapmaya çalışıyorlar. Size yazıklar olsun.